Merhabalar arkadaşlar. Bugün midye pilavı yapacaktım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şöyle midye içlerim var. Bunlar şu an BİM'de de satılıyor. Bunu az bir suyla öncelikle haşlamaya koyacağım. Çok haşlanmayacak. Ee, midye biliyorsunuz kullanımı önemli. Kokan ya da bozuk gördüğünüz şeyleri kesinlikle yemeyin. Yeni aldım ve gayet güzel kokuyorlar. Normal, biraz buzlu. İyi duruyor şu anda. Anormal bir koku almıyoruz. Şu şekilde ufak bir tencerede şöyle üstünü hafif geçecek şekilde bir bardak suyla şu küçük bir sos tenceresinde hafif kaynatacağım. Bir bardak suda iki yüz elli gramlık midyemizi hafif haşlayacağım. Dediğim gibi birazcık, e, temizlenmesini de sağlamak için biraz da tuz dökelim ona. Ufakça bunu karıştıralım. Biraz buzluymuş da. Çok haşlamıyorsunuz bozulmaması için. Ee, daha midyenin tadını böyle nasıl diyeyim, e, midye, yani dışarıda midye yersiniz ya, onun gibi tat olması için pirincini az tutun. Ben bir, bir bardaklık Yasemin pirinci kullanacağım. İçine kullanacağım baharatlar daha çok, e, yeni bahar ve şey olacak, karabiber olacak. Ben o tatları seviyorum. Biraz kimyon da koymak istiyorum. Biraz tarçın, iç pilav gibi düşüneceğim için biraz zerdeçal da koyabiliriz. Ee, bir de şu kilosu dokuz yüz elli lira olan çam fıstığı. Tabii ben kaç gram almışım? on sekiz gram falan. İlk fıstıklarımızı kavurmakla başlayacağım. Önce birazcık da zeytinyağı koyalım. Ocağımızın altını açalım. Zeytinyağı, çok az da tereyağı kullanacağım bu pilavı yaparken. Böyle fıstıklarımı atıyorum. Çok az da zeytinyağının üstüne birazcık da şey koyacağım. Tereyağı. Ama bu oranı az kullanıyorum. Normalde pilav yapsam daha fazla atarım tereyağını. Hatta sırf tereyağıyla yapar. Daha az zeytinyağı koyarım. Dolaba kaldırıyorum.
Bugün iftar menümde somon balığı var biraz. Biraz da yanına bu şekilde midye pilavı yapacağım. Evet, yağımız ufak ufak ısınıyor. Daha kızmadı. Suyu kaynamaya başladı. Hatta bunu şu ufak şeyle karıştırayım. Ben de buzunu çözmüş oldum. Bunu yıkarken de ufak böyle bir anten gibi bir şeyleri var. Minik minik. Onları da çıkararak pilavımıza ekleyeceğiz. Bunun altını kapatalım. Yani sizin donuk olmasaydı bu işlemi, yani o ayıklama işlemi daha önce yapsanız daha iyi olurdu. Hı, yavaş yavaş olsun. Keselim. Hemen sudan geçiriyorum ben. Çok az kaynattım dediğim gibi. Direkt midye kokuları çıkmaya başladı yalnız. Ayıklamam gereken kısmı göstermek istiyorum. Fıstıklarımız da ufak ufak kavruluyor. Hatta ben bunu bir kapatayım. Şu yakma şeyimiz olmasın, riskimiz olmasın. Ee, çok hızlı bir şekilde nasıl ayıklayacağımızı göstermek istiyorum. Şimdi ayıklanması gereken kısımlar şurası. Şöyle çektiğinizde geliyor. Anten gibi bir şey. Bunu hızlı bir şekilde ayıklıyoruz. Midyeyi emin olmadığınız yerlerden kesinlikle almayın. Dolabınızda da çok bekletmeyin. Çok bozulan bir şeymiş. Eğer kabuklu midyeniz varsa o kesinlikle açık olması gerekiyormuş. Midyelerimiz hazır. Tüm malzemelerimiz tamamen hazır oldu. Pişirmesi kaldı. Ayıkladık midyelerimizi. Midyelerimizi en son koyacağız. Şimdi ben önce pilavımızı, pirincimizi atıyorum. Yasemin pirinci kullandım. Siz yine istediğiniz pirinci kullanabilirsiniz.
Evet. Şimdi çok az kimyon koymakla başlıyorum. Çok az koyacağım bunu. Baskın tadı karabiber ve yeni bahar olsun istiyorum. Şimdi yeni açıyorum. Bir kaşık koydum. Böyle bir baskın olacak bunun tadı. Karabiber. Biraz fazla oldu galiba. <laughs> Yeni baharı siz biraz daha azaltabilirsiniz. Ee, biraz zerdeçal koyacağım. Bu tamamen ağız tadınıza göre. Normalde koyulmuyor. Biraz da tarçın. Evet, güzel kokular geliyor. Biraz tuz. Bunun içerisinde de karabiber var. Hepsini birden kavuruyoruz. Kapağımızı da getirelim. Güzel şekilde kavruldular. Bir tur böyle çok ezmeden midyemizde de çeviriyorum. Şimdi iki bardak su koyup demlenmesini bekleyeceğiz.
Yine ben kendi ağız tadımıza göre baharatımı ayarladım. Siz nasıl yapıyorsunuz midye pilavınızı ya da nasıl seviyorsunuz? Yine benimle, yine benimle aşağıda paylaşırsanız çok memnun olurum. Gördüğünüz gibi çok basit bir pilav. Ayıklamasıyla birlikte en fazla herhalde on beş dakikanızı alır. Şimdi biraz fokurdadıktan sonra, ki şu an fokurduyor, yavaş yavaş kısacağım altını ve o şekilde demlenmesini sağlayacağım. Az. Siz yarıma kısabilirsiniz nasılsa ocağınız. Şimdi biraz ortalığı toplayıp somon yapımına geçelim. Pilavım bu şekilde bayağı suyunu çekti. Çok az kaldı. Bunu dinlenmeye alıyorum. Şimdi yeni tavamı şöyle hafif sıcak ocağa koyuyorum. Şimdi balıklarımızı birkaç parça dilim, birkaç dilim somonum var. Hemen tavada yapacağım. Yıkayıp süzdürdüm. Hemen limon sıkalım. Bu arada, e, pilavı da servis ederken limon sıkabilirsiniz. Tercihinize göre üzerine limon sıkabilirsiniz. Bol limonlu güzel oluyor. Evet. Yarım limonu üzerine sıktım. Biraz tuz. Limon, limon diyorum, somon yağlı bir balık olduğu için yağ koymayacağım. Belki pişirirken ihtiyaç hissederseniz biraz yağ koyabilirsiniz. Karabiber ve tuzumuzu yapıyorum. Şöyle yapalım. Toz karışımı bu. Siz de ayrıca atabilirsiniz. Defne yaprağı, ada çayı ve de biberiye tozu. Az atıyorum. Ben balığa defneyi çok yakıştırıyorum. Hızlı pişecek zaten bu da. Bu oldu. Yaklaşık bir yirmi dakika kalmış artık iftara. Yavaş yavaş pişirmeye başlayalım. Ve iftar menümüzde işte dilim somonumuz artı pilavımız olacak, midye pilavımız. Yanına da güzel bir yeşillik salatası ve bol limon. İsterseniz biraz turşu da kullanabilirsiniz. Yanına fazla meze yapmak istemiyorum. İftarda biraz ağır geliyor. Bunlar yeterli olacaktır.
İyice kızsın. Gerçi ben bunları atarken gösterdim mi <laughs> bilmiyorum ama tekrar üzerinden geçecek olursak biraz üzerine limon sıktım somonlarımın. Üzerine karabiber, tuz. Sonra benim bir özel karışımım var. Onları balıklarıma atıyorum hep. Bunu az attım. Bu şekilde bir soslama yaptık. Her yeri yesin diye şöyle karıştırıyorum. Ezmeden, yine balığımızı fazla hırpalamadan. Evet. Şeyimiz, tavamız kızdığına göre ben bunu şu şekilde önce atıyorum. Şunu da kenara koyalım. Ben hemen bekliyorum. Hiç yağ koymadım. Hafif kızarım. Evet, servise hazırlıyoruz. Ezan okunmak üzere. Değil mi hayatım? Allah kabul etsin.
O yarın da gider yemek.
Evet, bayağı dört kişilik yemek oldu.
Tamam tamam yeter yeter.
Tamam.
Yerse kalır.
Birazcık dereotunuz olsa dereotu koyabiliriz ama ben minik yeşil soğan koyuyorum üstüne. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu tarifimi de denersiniz. Hoşça kalın.